İlimiz Dikmen ilçesi Kuzfındık Yaylası'na elektrik trafosu kurula, kurulabilmesi için örnek ödenek aktarması talebi.
Nereye? Köylere hizmet götürme.
Evet, yirmi sekizinci madde üzerinde söz isteyen
Hayır, orada bir eksik var mı? Nereye ödenek aktarılması konusunda Ahmet Bey, Dikmen Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne mi bir talebi var?
Yok yok, onu şey birlikte şey yaptıracak. T D
Aynı şey diyorum Mahmut Bey, önergede o belirtilmiyor işte.
önergede belli değil ama komisyonda köylere hizmet götürme.
Plan bütçe havale Arkadaşlar.
Şey
Sözlü olarak önerge olarak verilmiş.
Şimdi burada yazılı önerge önümüzde. Ben işin daha güzel yürüyebilmesi için katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Tamam, sen anladın.
Anladım, anladım ben. Yani diyor burada şunu yazılabilir. Yani Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne beş bin lira
Ahmet Bey.
Evet, sadece o, onu ekleyelim, önerge düzgün yürüsün.
ödenek olabilir. Ha, öyle de söylenebilir. E, komisyon da bunu düzeltebilir.
İlave yap.
Ben şöyle söyleyeyim.
Talepte bulun.
Ee, önerge üzerinde söz almak isteyen. Evet, buyurun.
Sakın benim
Sayın,
Anladım, ben anladım.
dediğimi yazmayın.
Çok yazdım.
Yazarsanız kayıtlar mayıtlar karışır hep.
Ke- kesinlikle çok yazdım.
<laughs> Sakın benim dediğimi yazmayın.
Yok yok.
Sayın Başkanım, sözlü önergeye şöyle bir ilave yaparak
Tabii tabii ne yapsın yani.
Evet.
e, Planlı Bütçe Komisyonu'na havale edilmesini talep ediyorum.
Evet.
E, Dikmen ilçesi Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılmak üzere e, Dikmen ilçesi Kuzfındık Yaylası'na elektrik trafosu kurulabilmesi için ödenek aktarılması gündemini Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini talep ediyorum.
Ziya Bey, siz aynen o şekilde yazın. Ben de komisyona havale edeyim. Verilen önergenin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.